Malzemelerim hazır. Patates soyulmuş, e, suyun içerisinde bekliyor. Et suyu, tereyağı, piyaz şekli doğranmış soğan. Tereyağını tavada ve soğanlarla birlikte kavuruyorum. Soğanlar kavruldu iyice ve tepsiye soğanlar e, dökülür ve patatesler. Patatesler kesiliş şekli, eğer iri ise şöyle yarım dilime, küçükse, şey ince ise tek dilime doğranır ve yıkanmadan e, tepsiye atılır. Yani yıkanırsa e, nişastası gider. Nişastası gitmesin diye yıkanmadan tepsiye diziyorum. Patatesler doğrandı. Yani şu üç milim kalınlıkta doğrandı. Hepsini tepsiye koyuyorum. Üzerine tuz, kekik varsa veyahut isteğe bağlı olarak sarımsak. Şöyle iyice bir karıştırıyorum önce bir. Üzerine et suyu. Açık ateşte bir taşım kaynatılır. Kaynadıktan sonra fırına verilir. Ocakta kaynamaya başladı ve şimdi fırına veriyorum. Bulanjer usulü patates pişti. Şöyle, hiç sıvı kalmadı gibi bir şey. Ama yumuşak yani.